Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu madde ve endüstri, madde ve doğası konusunun ikinci videosuna geldik arkadaşlar. Maddelerdeki fiziksel değişim. Maddenin yapısı değişmez arkadaşlar fiziksel değişimde. Hal, şekil ve dış görünüşü değişir arkadaşlar. Maddenin kimliği değişmez. Yani suysa su buharı olduğunda da su buharıdır. Yani maddenin kimliği değişmez. Maddeler eski haline dönüştürebilirler. Yani fiziksel değişime örnek verelim arkadaşlar. Çözünme, kırılma, kesme, erime, yırtılma, donma. Örnek veriyoruz arkadaşlar. Kağıt yırtarsak kağıt yine kağıttır. Yoğuşma, buharlaşma. Hemen kimyasal değişime gelelim arkadaşlar. Maddenin kimliği ve iç yapısı değişir arkadaşlar. Madde eski haline dönemez arkadaşlar. Gaz çıkışı, renk değişimi, ısı, ışık yayılması gibi olaylar kimyasal değişimin göstergesidir arkadaşlar. Mayalanma, yanma, paslanma, çürüme, pişirme, fotosentez, solunum, kimyasal bağ oluşumu arkadaşlar kimyasal değişime örnektir arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler maddenin iç yapısında meydana gelen değişimlere kimyasal değişim denir arkadaşlar. Atomlar arası bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Tepkime sırasında zamanla değişen maddelere girenler, oluşan ve yeni maddelere ürünler denir arkadaşlar. Girenlerin kütlesi zamanla azalırken ürünlerin kütlesi zamanla artar arkadaşlar. Önemli, toplam kütle normal şartlarda değişmez arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar toplam kütle, toplam proton, nötron, elektron sayısı, atom sayısı ve cinsi, toplam yük arkadaşlar değişmez. Değişen nedir? Değişebilecek olanlar nedir? Değişebilir olanlar. Molekül sayısı, fiziksel hal, hacim. Yani değişebilir bunlar. Hemen bir örneğimize geçelim arkadaşlar. Ca katı artı 1 bölü 2 O2 gaz halinde okla CaO katı maddesine dönüşmüş. 1.6 gram kalsiyum elementi ile 1.4 gram oksijen molekülü tepkimeye girdiğinde 3 gram CaO molekülü oluşmaktadır. Tepkimeye göre aşağıdaki verilen soruları cevaplayınız. Aşağıda grafikleri uygun bir şekilde doldurunuz. Evet, kalsiyumun kütlesine bakıyoruz zamana göre. Kalsiyum girenlerde. Kalsiyum kaçmış kütlesi? 1.6 grammış arkadaşlar. Zamanla evet kalsiyum bitmiş arkadaşlar.
Hemen oksijenin kütlesine bakalım arkadaşlar. 1.4 grammış. 1.4 gram. Bu da girenler olduğu için bu da bitmiş arkadaşlar. Hemen kalsiyum oksite bakalım arkadaşlar. Kütlesi 3 gram olmuş arkadaşlar. Sıfırmış ve 3 grama gitmiş, çıkmış. Toplam kütleye bakalım arkadaşlar. Toplam kütle girenler, ürünler. Yani toplam kütle her zaman eşit kalmıştır arkadaşlar. Çünkü toplam kütle kimyasal tepkimede değişmez arkadaşlar. Korunur. Tepkime ile ilgili bilgileri doğru yanlış şeklinde doldurunuz. Toplam molekül sayısı korunmuştur. Evet arkadaşlar, toplam molekül sayısı korunmamıştır. Yanlış. Yeni atomlar oluşmuştur. Arkadaşlar atomlar hiçbir zaman yeni atom oluşmamıştır. Yanlış. Katı kütlesi artmıştır. Evet arkadaşlar, 1.6 gram Ca elementi girdi ama 3 gram çıktı. Cao diye çıktı arkadaşlar. Hemen bu artmıştır. Bu doğru. Kalsiyum oksit molekülü kalsiyum ve oksijen maddelerin özelliklerini taşımaz. Arkadaşlar bu da doğru. Tepkime bir yanma tepkimesidir. Arkadaşlar hiçbir zaman unutmayalım. Oksijenin giren olduğu bir tepkime devamlı daima yanma tepkimesidir. Hemen diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. 4 demir 3 oksijen girmiş arkadaşlar. 2 demir oksit oluşmuş. Bu tepkime için aşağıdaki ifadelerin hangisi söylenemez? Bir yanma tepkimesidir. Evet arkadaşlar, biraz önce dediğim gibi oksijenin girdiği bir tepkime yanma tepkimesidir. 12 gram oksijen gazı tepkimeye girmiştir. Şimdi toplam kütle korunduğuna göre arkadaşlar 28 eksi 16 o da eşittir 12. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Tepkimede hem bağ kırılımı hem bağ oluşumu olmuştur. Evet arkadaşlar, F2 hem bağ kırılımı hem bağ oluşumu oluşmuştur arkadaşlar. Bu da doğru. Tepkime sonucunda yeni atomlar oluşmuştur arkadaşlar. Demir, demir burada da var. Oksijen, oksijen burada da var. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hemen diğer yanlışımıza geçelim arkadaşlar.
Hemen bir kimyasal tepkimede maddelerin kütle zaman grafiği verilmiştir. Bu kimyasal tepkime ile ilgili 1. X ve Z maddeleri tepkimeye girmiştir. Hemen bakalım arkadaşlar. X ve Z'ye baktığımız zaman X ve Z evet azalıyor. Belli bir kütleden sonra azalıyor. Bu doğru arkadaşlar. Tepkime sonucunda Y ve T maddeleri oluşmuştur. Evet arkadaşlar sıfırmış bunlar. Y ve T oluşmuş. Bu da doğru arkadaşlar. X maddesinin tamamı tepkimeye girmiştir. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. X maddesine baktığımız zaman belli bir kütle düzeyinde gelmiş ama bakın Z gibi sıfırlanmamış arkadaşlar. Bu çok önemli. Z gibi sıfırlanmamış. Bu yüzden dolayı arkadaşlar bu yanlış. Yani doğru cevabımız arkadaşlar 1 ve 2'dir arkadaşlar. Yani arkadaşlar grafikler önemli. Grafiklere dikkat edelim arkadaşlar. Bu kimyasal tepkimelerde bizim aklımızda tutacağımız neydi? Girenlerin kütlesi ile çıkanların kütlesi eşit olacak arkadaşlar. Atomlar arası bağlar kopacak arkadaşlar. Yeni bağlar oluşacak. Girenler zamanla burada örnekte gösterdiğimiz gibi arkadaşlar, örnekte gösterdiğimiz gibi zamanla azalırken Z ve X zamanla azalıyor ama T ve Y zamanla artmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bozdağ Akademi'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Bozdağ Akademi sizlerle mutlu, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.